Kaç parçaya bölünmüşüm bilmezsin. Sen yok oldun sanki görünmezsin. Verdiğin sözü yutmuşsun, söz tutmazsın. Seni sevenlere nasıl anlatayım şimdi? Beni toprak eyleyip serdin yere, üstümü başımı ezip gidenlere, yüreğimin sesinden haberi olmayanlara seni nasıl anlatayım şimdi? Seven unutunca sevgiliyle avutur kendini, ben aşkı ararken bulmuşum kendimi. Yeter artık yıkmasınlar gönül bendimi. Bunca haksızlığı nasıl anlatayım şimdi? Başıma kar, yüreğime sessizlik çökmüş. Nice gönüldaşlarım anlata anlata göçmüş. Aşıklar bu diyarda gönül şerbetini içmiş. Gönülde anlamayana nasıl anlatayım şimdi? Yücel der, eğer kendinden kendini aramıyorsan, aşk deryasından yüzüp yorulmuyorsan, fitne fesatlarda arınıp durulmuyorsan, sana sevgiyi nasıl anlatayım şimdi, nasıl anlatayım?